Cümleden selamun aleyküm can dostlarım, samimi içtenlikle arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Öncelikle şunu söyleyeyim. Önce videoyu izlemeden beğeni yapalım. Dünkü video gibi aynı. Yapalım ki oğluşum keşfete düşsün. Dünkü beğeniler çok güzeldi. Beğeni sayısı güzeldi. Evet arkadaşlar, oğluşum bugün evde çekiyorum. Bu telefonu bu eve bıraktıydım. Oğluşum bekledim ki gelir diye. Gelmedi. Yani gelmediğinin de sebebi marketten şoklanmış bir sigara böreği aldım. Ben gerçi yaparım, dondurucuya attıydım. Pazılıydı. Onu da benim oğlan sevmiyor. Sanki marketinki çok güzel ya. Gitti aldı onu. Sabaha kadar dünkü videodan sonra akşam yedi. Sabah da yedi ondan. İshal istifra şu an içeride odada yatay. Yani konuşmayı uyuklar. Şimdi Emir gittim baktım dedi anne sen çek videoyu dedi. Küçüğü şu an yanımda. Küçüğü şey yaptı, telefon ayarladı. Sen çek dedi anne dedi, merak edenler oluyor. Bugün de bahçe olmasın, sohbet olsun. Evet o sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bahçemi çok beğendiniz. Önce maşallahınızı da alayım. Hiç aşağı oturduğum yok, inanır mısınız? Eve geldim. Sabah bir bardak çaylanım. Yiyesim yok idi. Bazı arkadaşlar diyor bana ki Ayşe ha bu kadar yolu yürüyorsun da diye yorulmay mısın diye. Dedim yorulmaz olur muyum? Eve gelirim ki harap oluyorum. Ha bu dizlerim, bacaklarım daha inan gitmeyi. Hem orası hem geldim buraya temizlik alı yıkayırım, asayırım, ütülüyorum. Böyle şeyleri yastık, çarşafları onları yıkayıp kaldırıyorum. Yenilerini, yazdıklarını seriyorum. Koltuk kırnatlarıdır. Ne bulduysam yıkayırım. Öyle. Yapacak hiçbir şey yok. <clears throat> Temizlik imanın yarısıdır. Temizlik, ben ne bileyim bir temizliğe kalktım yine ne bileyim hiçbir şey yıkanmamış kalmayacak. İlle her şeyi yıkacağım. En son kalacak ama perdeler. Bunlar da daha yeni yıkadım ama gene yıkamam lazım. Ondan sonra evimin camını, köşeleri, kıyı bucak silerim. Ondan sonra temiz yıkadıklarımı sererim.
Yoruldum inan, yorgunluktan konuşamayırım. Hiç vaktim yok, inan hiç vaktim yok. Abi oturdum aşağı demin, orada işlerim vardı. Üzüm yapraklarından üzüm yaprağı aldım. Onları haşladım bıraktım. Ondan sonra oğlana dedim haşlayan patates. Patates haşlaması inşallah iyidir. <clears throat> Kuru kahve dedim buna iç. Kuru kahve de içmedi. Kahve yaparım sana içme. İç dedim buna, içmedi. Zehirleri demek oynuyor. Ne de istifredesim var diye. Dedim et de rahatla bari. İşte içeride yattı. Patates taşladım buna belki yer ondan diye. O da diyor bana anne patates kızardı. Oğlum patates kızartması olur mu? Karnın ağrı, ishalım var diye. Yoğurt dedim ona vereyim sana. Yoğurt ye dedim ona. Yoğurt da yedir. Ya şimdiki gençler arkadaşlar, şimdiki gençler dinlemiyorlar seni, dinlemiyor. O gene kafası bildiğinde ben yoğurt yemem. Ben yemek yiyeceğim. E oğlum yemek de yiyesi de pek yok ama yemek yiyeceğim. Dedim onları yeme dedim. Yoğurt yedim, patates haşladım sana orada dedim. Ye onları. Peynirle bile benim şeyim vardı böyle yayık vururum ya, ayranımla böyle çökelek yaparım. Ondan derim batırıyor. Ben çok severim ondan yemeği. Salatalı böyle batırmak onu çok severim. Ben bazen otururum. O çökelekten alırım. Salatalıkla batırır yerim. Ama bunlar boğaz seçiyor. Hele bu büyüğü var ya. Allah. Yani ne yaparsam, hangi yemeği yaparsam aşağı töküyorum. Yemezler. Taze fasulye yemeğini yemezler. Brokoli yemezler, karnabahar yemezler. Sadece bunların yedikleri lahana sarması işte böyle üzüm yaprakla sararsam yerler. Biber dolmasını işte öyle binde bir. Ama şey yer, güveçi yer, güveçi sever. Tavuklu soteyi sever. Menemeni sever. Bu türlü sever. Lahana yemeğini sever. Başka sevmez. Başka koyunun hiçbir şey bunlardan yemez. <clears throat> Oy, oy, dün yorumlarınız çok güzeldi. Ben de dün mutfakta işim vardı. Onu yaparken biraz okudum. Bir de bu hastamız var arkadaşlar. Bu hastamızın isminde yani lütfen hep beraber dua edelim ona. Anacığıma da bugün söyledim. Anne dedim dua eder misin? Hasta burada ben onu işaretledim. Ne olur diye abla diye bana dua eder misiniz diye. Buraya ben aldım ama gitti benim kafam aklım bana biri bir şey değil ki Allah'ım kafam gidiyor. Hiç akıl kalmadı bende. Hep unutuyorum, hep unutuyorum. Bu kafam benim gerçekten yerinde diye. Bugün Akçaabat'a gittim. İsmi Hava Ertaş. Hava Ertaş kanser hastasıyım dedi. Abla dedi. <clears throat> Ne olur dedi bana dua eder misiniz? Hava Ertaş'a buradan Rabbim Şafi ismiyle şifa versin Rabbim bütün hastalarımıza. Herkes de dua etsin bütün hastalarımıza. Hava Hanım'a da dua edelim arkadaşlar. Belki birimiz içimizden birinin duası kabul olur. Rabbim evine çoluk çocuk çocuğu var mı bilmiyorum. Varsa da bir Allah bağışlasın. Yoksa da Allah evine bağışlasın. Yani kimseyi Allah ağlatmasın. Rabbim çekilmeyecek dertler vermesin. Yani ne yapalım? Hastalık da bizim için işte imtihan dünyasındayız. Hayat boş. Bugün de Akçaabat'a geçtim. Bir eksiklerim vardı. Birkaç parça eksiklerim vardı. Onları aldım işte. Hiçbir şey almayacağım. Bir şey görürsün alırsın gene. Orada da gene bir takipçimizi gördük. Akçaabat'ta Berlin'den geldim dedi. O ben tanı, tabii ben tabii ki tanımam beni kim izliyor diye. Biraz hoş sohbet ettik onunla. Çok da iyi birisi. Buradan da ona selam olsun. <clears throat> Allah razı olsun. Vallahi de billahi iyi ki benim burada zaten durma amacım sizler gibi insanlar kazanmak için. Yoksa başka aman başka hiç daha başka bir şey istemiyorum. Yeter ki siz iyi insanlarla karşılaşayım. Ne olacak? 2 günlük dünyadayız. Kime kalmış? Bugün Akçaabat'tan giderim, ne giderim bir şey, caminin yanında cenaze vardı. Dedik ne koşarız, koşarız, koşar sonumuz var. Mezar musalla taşına uzanacak işte sonunda. Hiç de gerek yok ama ya sabır diyelim işte Allah sabır sabır versin de sabredelim de ama işte olmuyor işte her zaman da sabredilmiyor arkadaşlar, her zaman da olmuyor. O da bir yere kadar oluyor. Öyle. Ne yapalım? Yarın sabah nasipsem gideceğim. Beklerim yağmur yağacak, bahçe ıslatmayalım. Da davulu bir hafta ıslatalım. Bilerek ıslatmayacağım onlar çünkü döksünler diye. Çok da su iyi değil. Domateslere böyle bir lem veririm. Perşembe yağmur diye perşembeye kadar beklerim de. Bakalım. Yağarsa yağdı, yağmasa Allah verirse yağmuru yağdı, yağmasa gene az bir köklerini domateslerini ıslattığınız zaman şu mesela şu domatesin kökü ya, burayı ıslatmayın. Bunun yan tarafına suyu koyun. Çünkü kökü bozulur. Az lem verin. Doyası ıslatmayın onu. Ben ıslatmayın doyası. Kökün az yan tarafını ıslatın. Mesela böyle yuvarlak uzaklaşarak böyle yuvarlak yaparak çember yaparak ıslatın. Köküne doğru değil. Bugün onları biraz bağladım. İşte böyle karşı karşıya gene yaptım ki çıkar onun eşkinleri. Artık boyumu da geçiyorlar. Başladılar artık çubuğa kadar gelir bakacak zaten ne yapacak. Ben dedim mi oğlum bu geçecek bu ne ama inanmadı bana.
Öyle. Sıcak var bir yandan. Bugün serindi gerçi ama ben sıcağa hiç dayanamam. Hiç dayanamam. Soğuğa dayanırım ama sıcağa hiç dayanamam. Benim soğuk şeyim yok, sıcak şeyim yok. Soğukta da gidiyorum, sıcakta da gidiyorum. Vallahi de billahi Allah diyelim beni nerede tutar herhalde. Vallahi de billahi ne yazım var ne kışım var. Yollar beni mahvetti. Gerçekten yollar beni mahvetti ama işte insan da biraz kafa dinliyor. Zaten ben bundan birkaç sene önce tedavi görüyordum. Anlatmıştım belki size, sinir tedavisi görmüştüm. Çok biz zaten küçük evlendiydik. Yani normalde ben böyle kendimi yani nasıl diyeyim size ispatlayamazdım. Kendimi böyle suyun yüzüne çıkamazdım. Bana biri bir şey söyledi mi ağlardım. Hepsini, her şeyi içime atardım atardım. Diyemezdim kimseye. Sonra da kafada sinir oldu işte ama 2,5-3 sene tedavi gördüm. Kendim bıraktım işte, bahçeye gittim, ilaçları bıraktım. Tedaviyi bıraktım, bahçeye hep gittim. Bahçelerde o yanda bu yanda derken Allah'a çok şükür iyiyim. İşte orası da bahçede olmasa kafa dağıtamayısın. Meşguliyet oluyor işte, meşgul bir bakay, heveslisin, seviyorsun, yapaysın. Zaten bir işi sevmesen yapmazsın. Severek yaparsın. Çocuğu nasıl severek baktığın gibi onlar da bir çocuk gibi. Bahçe işi de aynı bir çocuk gibi. Ne yapacak bir şey yok. Hayatımızı böyle işte yuvarlayırız işte. Bahçedir, inektir, çocuktur, evdir. Hayat yuvarlanıyor. Hayatımızdan bir gün gidiyor, eksiliyor. Bakalım öteki dünyada da ne hayatlarımız olacak. Allah yardım eylesin orada. Burada koşarız sıkıntılarla. Ha o, ha çocuğum için yapayım, ha o olsun, ha bu olsun. Ondan sonra hastalanınca otursun aşağıya. Hadi öteki dünyaya yollan. İnşallah Cenab-ı Mevlam orada da Rabbim korkutmaz. Allah orada yani dillerimiz inşallah döner. Rabbim orada demeye fırsat versin. Ne oldu oğlum? Çağır. Konuşsana. Patatesi biz abin yeter patatesi baktın mı? Kapattı. Kıstım. Buna da kuş mu yedi dilini oğlum? Benim küçük oğlum çok çekingendir. Yapacak bir şey yok. Onu da bir ara göster. Çağrı bir gün de seninle görüp çekilelim. Olmaz mı yavrum? Gitti ha.
Şimdiki gençler istemiyorlar. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Akçaabat'ta çok kalabalık vardı. Akçaabat çarşısında. Telefonu unuttum. Onu unutmasaydım video çekecektim orada. Çarşıda veya bir şey alışveriş ettiğim yerlerde. Bunu işte şarjı yok, şarja koydum bıraktım. Acele zaten hep gidiyorum. Sabahtan kaçta çıktım ha burada? 11'de çıktım. 11'den sonra gittim Akçaabat'a. Akçaabat'tan biraz işlerim var. Saat 3'te çıktım. 3'te sonra gittim. Sığır yadırıyorum. Hey gidi ne mutlu bana. Öyle ne yapalım. Bir ay işi ne tarafa gidecek? Anacığımı da sordunuz. Anacığım Melike'de. Alacağım onu birkaç gün sonra şu evi temizleyeyim de. Onu da alacağım şimdi birkaç gün sonra. Oh, dedim evi temizleyeyim de Melike birkaç gün dursun sen dedi. Olsun ama dedi. Bıraktım onu işte evi temizledim onu da alacağım. Arayıp duruyor beni. Uşağım, uşağım dedim ne oldu? Ne diyorsun? Dedim özledim ben özledim tabii. Daha 2 gün oldu. Bakayım dedim bunun anne. Ne yapalım? O da bizim hayat kaynağımız. Neşe kaynağımız. Ne yapalım biz? Telefonda saat oldu neyse kaç. Bu da yanlış telefonun şeysi. Öyle arkadaşlar. İzine gelenlerimiz var belki de. Ha şimdi ön dedim demin de telefona bakarım. Düğün üstüne düğün. Bu sene anca düğüne gitsek ancadır her gün. Her gün düğün. Her 2-3 ayın içinde düğün var. Ben de hiç düğünleri kaçırmam. Çünkü bugün onlara yarın bize. Rahmetli babamın hastanedeyken hiç doğru yani hiç gitmedim daha doğrusu gitmedim. Tabii herkes gittim, herkes biliyor nasıl neredeyim diye ama tabii ki hediyelerini gönderirdim her zamanki gibi. Cenaze komşusuz olmayı, düğün komşusuz olmayı, mevlüt komşusuz olmayı, her şey komşular bile. Allah komşularımdan da razıyım, Allah razı olsun. 35 senelik gelinim ben burada. Çok şükür herkesten iyiyimdir. Kimseyle kavgamız, ağız dedikodumuz yoktu. Hiç sevmedim de bir şey dedikodu. Çoluk çocuğumla uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu da burada biz kapatalım. Bakayım da oğluşum da ne yapar, yedireyim de onu. Bu bütün hastalarımıza şifa versin Rabbim. Benim oğluşuma da. Aynı çocuk gibi. O da bir hasta oldu mu? Ay bildiğim bir çocuk.
Hadi şimdi görüşelim. Bak dediğim gibi baştan başla dediğim söylediğim gibi önce beğenilerimizi yapalım. Oğluşum keşfete düşsün. Şey çıksın keşfete. Önce beğeniler, ondan sonra videoyu seyredelim. Oğluşum olsa onun da diyeceğiydi. Aynı dünkü gibi. Şimdi kapatalım. Çok teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.